Kimi sevdiğini geride bıraktı. Türk denizcilik tarihinin en trajik olaylarından biri olan Dumlupınar denizaltı kazasında şehit olan seksen bir asker Çanakkale'de düzenlenen törenlerle anıldı.
Her hafta bana geldiği zaman karanfil getirirdi. Çok iyi bir insandı, ne diyeyim. İyiliği çok sever, tatlı sözler söylerdi.
Bundan yetmiş yıl önce üç Nisan'ı dört Nisan'a bağlayan gece Çanakkale Boğazı'nda sis ve pus etkiliydi. İsveç bandıralı Naboland isimli gemi NATO tatbikatından dönen seksen altı mürettebatlı Dumlupınar denizaltına çarptı. Dumlupınar aldığı yarayla kısa süre içinde Çanakkale Boğazı'nın derin sularına gömüldü.
seksen yedi metre derinliğe batan denizcilerin kurtarılması için tüm imkanlar seferber edildi. Günlerce süren mücadelede beş denizci kurtarılabildi. Bir süre irtibat kurulabilen seksen bir askerin şehit düşmeden önceki son sözleri "Vatan sağ olsun" oldu. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından hazin kazanın yetmişinci yılında törenler yapıldı. Dumlupınar denizaltısının batığının bulunduğu Nara koyuna çelenk bırakıldı. Diğer törense Çanakkale Boğaz Komutanlığı şehitliğinde düzenlendi. Kahraman denizciler için İstiklal Marşı söylendi, dualar okundu.
Aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin ruhları için.
Ben e, elli doğumluyum. Olay elli üç yılında Nisan'ında oldu. üç yaşındaydım. Bir çocuğun, üç yaşındaki bir çocuğun hatırlayabileceği nedir, ne olabilir? İzler vardır, o izler asla unutulmaz. Örneğin bir asker olmasından dolayı bir siyah elbiseyle geldiğini, bir de beyaz elbiseyle geldiğini hatırlıyorum. Vatanımız, milletimiz sağ olsun.
Şehit yakınları ve gazilerin katıldığı törende şehitliklere karanfiller bırakıldı.